Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali İhsan. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız ve Murder Kim oynayacağız. Oyunu anlatmak gerekirse birisi murder oluyor. Sonra birisi şerif oluyor. Diğerleri insan oluyor. Murder insanları öldürmeye çalışıyor kazanmak için. Şerif de Murder'ı öldürmeye çalışıyor kazanmanız için, insanlar kazanması için. İnsanlar da böyle saklanıyor. Şimdi ben de insan olduğum için buraya saklandım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Allah, dışarıda bıçak sesi geliyor. Katil burada mı? Aha, arkadaşlar. Katil şu mu? Aa dur bak, şuraya saklanabiliyorduk. Ben şuraya saklandım. Ben burayı da yeni öğrendim. Burada beni bulamaz. Katil. Katil. Aha şu şerif. Aha şu katil. Kaç kaç kaç. Kaç lan. Kaç oğlum. Şuraya gir. Tabloya gireyim. Koş koş, o tabloya geri girmem lazım. Yok, ha burada değil, tamam. Üst katta. Katil üst katta. Tamam. Şurada şunu atayım. Hemen şuraya girmem lazım. Gir. İşte bu. Kurtulduk gibi arkadaşlar. Bakalım bu bölümde murder olabilecek miyiz? İnşallah oluruz. Şimdi dışarı çıkayım. Nerede ya bu katil? Buzdolabına girerken, ooo, buzdolabına girdim. Nerede saklanma yerleri varmış? Neyse şimdi katil nerede? Burası. Ya burası mı? Ha, bu katil değil. Katil yok bu da. Aha, ne oldu? Nerede katil nerede? Katil burada mı? Allah, katil şu. Ha, katil şu. Allah geliyor. Kaç kaç kaç. Kaç. Hayır, hayır, hayır. Arkamda. Yapma, yapma katil.
Şerif de gitti. Ha? Aa, süre bitti, kazandık. O. Ne oldu? Ne oldu? Hayır be. İşte bu. Kazandık arkadaşlar. Süre bitti. Kazandık. Şimdi hemen biraz beklememiz lazım. Ben hemen geliyorum. Aa, dur bir dakika. Neyi seç? Şunu seç. Aa, az önceki katil bu ama yendik. Şimdi evet başlıyor. Hadi be, bir murder olalım be. Lütfen ya. Hadi. Hadi. Hadi lütfen. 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 Murder'ım. Murder'ım. Arkadaşlar murder'ım. Sondan Zedin. İçinizden geçeceğim oğlum. Ha dur. Katilim. Tamam. Burada bazı kişiler var. Tamam. Aa! Oğlum bir murder olduk lan. Lan bir murder olduk. Murder olduk. Niye vuruyorum lan ben? Videodayım ben. Niye vuruyorum? Bir murder oldum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, öldük. Aa, şunun yüzünden. Neyse. Ha dur. Haritalar seçilmiş. Birazdan başlayacak. Abi ya, murder oldum. Onda da şey. Burada nasıl çıkacağım lan? Bir dakika. Hı, oğlum çık lan. Ah be insanım. Abi ya. Bir murder olduk ya. Sadece bir tanecik. Onda zaten bir kişi kestik, öldük. Aa, burası ne lan? Buraya girebiliyor musun? Burası ne?
Tamam. Nereye saklanalım ya? Bıçak sesi geldi. Buraya gireyim. Burası ne? Burada beni görürler. Burası ne biçim saklanma yeri? Buradan ben çıkıyorum. Şerif'in tabanca. Ama burada bir şeyler oluyor. Kim katil? Alo, kim katil? Aa, şu katil, şu katil, şu katil. Çık lan şuraya, çık çık. Çıkabiliyorum, çıktım. Burada güvenliyim arkadaşlar. Abi yalnız murder oldum ya. Sonra direkt öldüm ya. Neyse bir şey olmaz. Allah murder şu. Allah. Şerif'in tabancası nerede acaba? Orada duruyor vallahi. Şerif'in tabancası. Koş koş koş. Allah kaç kaç kaç. Aa, bizimki aldı. Ben çıkayım şurada. Ha, burada. Oo, bunlar burada oturmuş keyif çekiyor. İyi, kaç kaç. Şuraya kaç. Aa, yendik. İşte bu, işte bu, işte bu. Yendik, yendik, yendik. Ne oldu lan murder? Ha? Ne oldu? Ne oldu murder? Hı. Şunu seçelim. Bu güzel. Buraya gelin, buraya gelin. Buraya gelin. Hı, o harita seçildi. O harita güzel. Güzel bir harita. Hı. Şimdi birazdan başlayacak. Birazdan başlar. Hadi ya, ne zaman başlayacak? Önceki el impostor şuydu.
Arkadaşlar oyun başlasın. Ben geliyorum. Evet arkadaşlar başladı. Ah be insan oldu. Burada ışınlanıyorsunuz. Lan burası kim? Yani buradan bir tırstım ha, geri ışınlanacağım. Şuraya girip aşağıda birisi var. Allah! Abi kim katil? Ha? Ha, oyunda ilk ölen benim. Ha, bir de şu. Aa, o yanımızdaki çocuktu. Şu kara olan. Abi. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.